Hadi bakalım girin kızlar. Bugün ne yapıyoruz?
Benim doğum günümü kutluyorum.
Hazır mıyız?
Hazırız. Evet.
ESMA'NIN DOĞUM GÜNÜNÜ kutlayacağız arkadaşlar. Hadi gelin bakalım, pastamız da çok güzel değil mi?
Pasta.
Birazdan sürpriz olacak ama bir şey söyleyeceğim Esmoş. Bu kıyafetlerle hiç doğum günü kızı olur mu Bahar?
Yok.
Bence de olmaz değil mi?
Olmaz.
Esma'nın hemen süslenmesi püslenmesi lazım değil mi Banu Alya?
Evet. O zaman ben kıyafetlerimi değiştirip geliyorum.
<laughs> Koş çabuk Esma.
Biz de balığa bakalım mı?
Hadi bakalım gel halacığım gel, balık burada. Orada değil.
Balık nerede ya?
Gel kızım gel. Geç bakalım.
Burada mı? Balık nerede anne?
Devam et devam et. Balık ileride. Şöyle pastayı da böyle bırakalım.
Aa, balık ölmüş mü?
Ölmüş mü? Bakayım.
Ölmüş. Ana oradaymış.
Yok yok ölmemiş.
Ölmüş.
Bak burada gördün mü?
Bir an
Bunun ismi neydi? Hadi bakalım kim biliyor?
Muzaffer.
Evet. Sen de biliyorsun değil mi Banu Alya?
Biliyorum.
Biliyordun değil mi? Tamam.
Ben
Bu Esma'nın Muzaffer'i.
videodan bildim. Ben de.
Aferin benim kızıma. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben Esma'ya sürpriz bir tane de küçük hediye aldım.
Hala.
Efendim?
Ay ben de Hatice diyecektim.
Hatice mi? Ha, o da olabilir.
<laughs>
Tamam, bir dahakine de Hatice deriz, tamam mı? Şimdi ben Esma'ya küçük bir hediye aldım. Ve güzel konfeti falan aldım ama onun haberi yok, tamam mı kızlar? Biliyorsunuz biz bir kere doğum gününü kutladık ama sizinle de kutlamasını istediğim için ikinci pastayı keseceğiz.
Gerçekten mi?
Anlaştık mı?
Evet.
Ama bugün balon yok. Balon almayı unuttum çünkü.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz değil mi halacığım? O zaman ne yapalım?
Bizim de yok.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz o zaman? Esma'nın gelmesini bekliyoruz ve güzelce pastanın mumlarını üfleyeceğiz. Kızlar, Esma güzelce giyinek dursun, tamam mı?
Ne oldu?
Biz de şimdi güzelce böyle pastamızı koyalım, tamam mı?
Lan düşecek.
Ay düşmez düşmez. Çok güzel bir pasta seçtiniz ya. Çilekli çilekli. Durun durun bekleyin beni şaşkınlar. Mumları takmamız lazım.
Ne?
Şuradan.
Hadi dur ben takacağım.
Hadi tak halacığım. Al. Al bakalım.
Böyle mi tıklıyor?
Tam fazla takmayalım da bunu yakması çok zor oluyor ya. Değil mi?
Böyle mi? Böyle mi olacak?
Yok, ters yap aşkım. Ters dönder bakalım. Evet. Ay bir tane de Banu Alya yapsın.
Hadi al ya. Böyle mi?
Ay nasıl olacak acaba? Güzel olacak değil mi kızlar? Ne diyorsunuz? Esma'ya sürpriz doğum günü partisi güzel olacak mı?
Yeter. Bence çok güzel olacak.
Gerçi pek de sürpriz olmadı ya. Pastayı kendiniz seçtiniz siz değil mi? Bakalım Esma giyinmiş mi? Esma hoş giyindin mi? Bakalım. Ay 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 bakın bakın.
Aa, aynısından benim de var.
Evet Banu Alya bu elbisenin aynısından sende de var.
Tıpatıp aynısı.
Çok güzel olmuş değil mi? Doğum günü kızını beğendiniz mi?
Evet. Evet, çok beğendik.
Evet.
Şimdi o zaman ne yapıyoruz?
Benim de saçım.
Hemen ben pastanın mumlarını yakıp geliyorum.
Belki balon.
Şimdi kızlar mumları yakıyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Birazdan da iyi ki doğdun Esma şarkısı da açacağız. Hep birlikte dans edeceğiz.
Anne sen
Efendim Esma'cığım.
birazcık hızlı davranalım. Geçenki gibi mumlarımız alttan erimesin.
Bence de erimesin. O zaman hazırsak bakalım. Ay ben nereye çektim? Evet.
Anne aç aç.
Günün kutlu olsun Esma.
Bunu da yakalım arkadaşlar.
Dur bakalım Esma'şım, dur bakalım.
Olsun Esma.
Ay sesini açamadım ya. Gel bakalım Esma. Bir de bunu yakalım. Biraz eğer misin? Galiba olacak gibi. Oluyor mu kızlar?
Oluyor.
Evet. İyi ki doğdun Esma. Aa! Çok güzel oldu. Banu Alya'ya bak nereye saklandı. Gel kız buraya ufaklık. <laughs> Sun. Kurt olsun. Banu Ali ne yapıyor orada? <laughs> Ne yapıyorsun şaşkın? Gelsene yanıma.
Gelemiyor ki.
Aa Esma unuttuk. Gel bakalım.
Neyi?
Pastanın mumlarını söndüreceğiz. Gel bakalım Banu Alya.
Anne!
Aa!
<laughs> Uçuyorum.
<laughs> Tamam artık bunu kapatabiliriz. İyi ki doğdun Esmaş'ım. Alkış. Bir kez daha kuzenleriyle birlikte doğum gününü kutluyoruz. Hadi Esma, mumların sönmek üzere.
İlk bir dilek tutuyorum.
Gitsin halacığım, gel kuzum gel. Ama birlikte üfleyin tamam mı kuzen? Gel Bahar, Banu Alya sen de gel bakalım. Biraz sonra onları toplarız. 1, 2, 3 dediğimiz zaman pastanın mumlarını birlikte üflüyoruz tamam mı?
Tamam ben de. Tamam. Tamam. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Alkış. Ay bunu da üfle. Aferin sana Banu Alya. Şimdi ben Esmaş'a bir tane küçük ufacık bir hediye almıştım. Onu getireyim mi?
Ufacık mı?
Evet, ufacık bir hediye. Hemen geliyorum. İşte geldi. Bak bak yerden konfetileri toplayacağım diyor uğraşıyor. Bırakın biraz sonra ne yaparız biliyor musun?
Tarçın da orada.
Burayı süpürürüz. Ama bir şey söyleyeceğim. Durun, pastanın tadına bakmadık.
Ay ben bir tane şöyle.
Hayır hayır öyle olmaz. Dur bakalım. Esma önce Bahar'a ver. Pastadan.
Hop.
Hoppa. Şimdi bir tane de Banu Alya'ya. Umarım Banu Alya güzel pasta seçmişizdir.
Geliyor uçak geliyor. Bak.
Hop bir tane de Banu Alya.
Ben de böyle bir ısırık alayım.
Sen orada ısırık ama dur sana da buradan. Bir çatal da doğum günü kızına.
Çok güzel.
Lezzetli mi?
Mükemmel mi?
Yani beğenmeniz lazım çünkü siz seçtiniz bu pastayı. Hadi gelin bakalım.
Şimdi Esma sonra ama. Zaten bu çileklerin biri Esma'nın, biri Bahar'ın, biri Banu Alya'nın, diğeri de Asel Mira'nın.
Aselmina da mı?
Evet, Asel Mira uyuduğu için şu an doğum günümüze katılamadı arkadaşlar. Esma al bakalım.
Valla bir de kombi sesini duysan da çok da korkardı.
Evet. Değil mi? Çok korkar. Zaten onun için ben balon şişirmedim. Aç bakalım.
Hadi bakalım hediye sırası. Sesi patladı.
Gel gel.
Çok korktum.
Korktun mu? Aç anneciğim, açsa.
Açıyorum.
Bak bakalım.
Anne, teşekkür ederim.
Ay beğendim. Ay nasıl da sarılıyor bana, gördünüz mü?
Teşekkür ederim ya. Bu benim en sevdiğim makyaj malzemesiydi.
Evet, ben Bahar'la Banu'yla da görmüştüm. Dedim ki Esmoş'un da olsun bir tane. Esma da çok istiyordu.
Evet.
Kuzenlerimin var anne, bana da al diye. Açalım mı bunu, ne dersiniz? Hadi gelin bakalım şurada birlikte açalım.
Açalım.
Sonra ufacık azıcık makyaj yapabiliriz Esmoş'a. Ne dersiniz, olur mu?
Olur olur, çok da güzel olur.
Ben yaparım.
Sen mi yapacaksın?
Ben yapacağım. Ay yani buradan şey yapmamız gerekiyor.
Şöyle.
Aa, kesmemiz mi lazım? Tamam, ben hallederim aşkım. Dur. Siz tutun bakalım kutuyu kızlar. Ya gelsene ya inatçı keçi. Heh, işte geldi.
<laughs> Şimdi açıyoruz.
Ay çilekli hem de.
Arkadaşlar çok güzel, bakar mısınız?
Nasıl, güzel, beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Güzel.
Bahar sizde de vardı değil mi aynısından?
Evet. Tek çilekli yaptım.
Çilekli mi yoktu? Sanki çiçekli vardı değil mi?
Evet.
Evet, çiçek.
Gel bakalım bir tanesini deneyelim, tamam mı? Nasıl olacak?
Şimdi şuradan şey alalım.
Bu sahte.
O sahte mi? Ama şunlar?
Evet. Bak.
Şunlar gerçek değil mi?
Bunlar gerçek. Evet tabii ki de anne.
Kızlar şimdi şurada
Ben yapacağım.
Pembe.
pembiş pembiş yapacağız, tamam mı? Bakalım. Aa, gerçekten de renk oluyormuş.
Gözlerimi.
Dur şöyle yapalım. Aa, Esmoş güzel oluyor ama bunu tutman lazım anneciğim. Evet, gel bakalım. Şöyle pembe.
Yapayım mı?
Ay çok güzel oldu. Bir tane bir daha tut Esma'cığım onu. Bakalım bir de buraya. Bir tane de böyle. Ay çok güzel oldu. Nasıl oldu kızlar? Güzel oldu mu? Beğendiniz mi? Bahar ve Banu Ali size yapmıyorum çünkü önce annenizden izin almam lazım değil mi?
Evet.
Evet.
Ay Tarçın da gelmiş oraya oturmuş kızlar. Neyse hadi bakalım. Doğum günü beğendiniz mi?
Hem de çok.
Evet, çok.
Şimdi ne istiyorsunuz peki?
Pasta.
Pasta.
Pasta zamanına geçebiliriz. O zaman tamam.
Çilekler.
Bir çilek de Bahar'ın. Al bakalım.
Bir çilek bana yanın.
Tut bakalım. Şuradan bir çilek de Esmoş'un.
Benim.
Doğum günün kutlu olsun. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay ufaklık. Esma canım arkadaşım ya, beni de beklesene. Scary Teacher şimdi ikimize de birden kızacak ya. Bu kız çok yaramaz.
Ya tamam Pelinsu, ne çok konuştun ya. Hadi konuşmayı bırak da hemen gidelim derse.
Hadi gidelim. Ya bir şey söyleyeceğim. Scary Teacher bizi neden çağırmış olabilir?
Bilmiyorum.
Ceza falan mı verecek yoksa?
Olabilir ama sanmıyorum. Ben çok mutluyum. Sana ceza verir.
Ya bence sana ceza versin.
Derslerde hep kopya çekiyorsun Pelinsu ya.
Sensin asıl kopyacı.
Sensin Pelinsu.
Seni öğretmene söyleyeceğim. Bir gidelim de gör gününü.
Aynen.
Ya Esma bir şey söyleyeceğim ya.
Ne?
Bana bak, bana bak.
Bakıyorum.
Bence biz bugün Scary Teacher'a şakalar yapalım mı, ne dersin?
Ay çok güzel fikir.
Evet, uzun zamandır şaka yapmamıştık. Kesin sen çantana bir şeyler getirmişsindir.
Yani.
Aa, seni gidi seni.
Lütfen bir şey söyleme.
Yok yok söylemeyeceğim. Scary Teacher öğretmenim neredesin? Ay yoksa şöyle şey falan mı gitti Esma?
Bilmiyorum.
Tarlasına mı gitmiş, bahçesine mi gitmiş ya? Öğretmen nerede acaba? Neyse gel bir sıramıza oturalım. Gel şuradan gidiyoruz, şuradan.
Ay nereden gidiyor?
Bir şey söyleyeceğim. Sen niye tablet getirdin? Öğretmen sana çok kızar.
Yo, bu senin tabletin ya.
Benim tabletim mi? Hayır be, senin tabletin.
Senin.
Tamam hadi gidelim. Koş koş sıramıza oturalım.
İlk ben koptum.
Ya ama bu sandalye kırık.
<laughs>
Ana Esma bak burada karpuz bile varmış.
Aa,
Öğretmene karpuz şakası da yaparız, tamam mı?
şakası ne ya?
Tamam hadi gel.
Ay geliyor.
Ay neler getirdin çok merak ettim. Ne oldu kız, niye kalktın ayağa?
Öğretmen geldi ya.
Annen. Ay anam öğretmen gelmiş. Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Kız niye bağırıyorsun? Günaydın öğretmenim. Söyleyin bakalım verdiğim ödevleri kimler yaptı?
Ben yaptım öğretmenim tabii ki de.
Ama öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim? Siz ödev vermediniz ki. Bu kız yalan söylüyor. Evet Esma, ben ödev vermemiştim. Yaz tatilinde olduğunu unuttun galiba. <laughs> Galiba Esma fazladan ödev yapmışsın. <laughs> Öğretmenim bir şey sorabilir miyim? Sor bakalım Pelinsu. Öğretmenim bizi neden çağırdınız acaba buraya? Ha? Daha okullar açılmadı. Bakın şimdi evladım.
Güzel.
Şimdi sizinle anlaşma yapacağız.
Ne anlaşması ya, siz öğretmensiniz.
Şimdi evladım, okullar açıldığı zaman siz ikiniz var ya, beter ikili olan.
Beter mi? Ne diyorsunuz ya siz?
Öğretmeni sesini yükseltme bakalım. Okullar açıldığı zaman ikiniz bir araya geliyorsunuz ve bana çok fena şakalar yapıyorsunuz. Ay öğretmen galiba bizi tehdit ediyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Aa, deli galiba. Baksana şimdi salıncağa oturdu. <laughs> Ya Esma, bu öğretmen çok komik.
Gel.
Şakamıza başlayalım mı?
Aa, ne şakası yapacağız?
Bak şurada bir şeyler vardı ya.
Öğretmenim. Öğretmenim. Ne oldu Pelin Su? Siz bize bir şeyler söylüyordunuz, unuttunuz galiba. Ha, doğru, çok haklısın. Şaka yapmak yok. Sınıfımda kopya çekmek yok. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı öğretmenim.
Anlaşıldı öğretmenim. Biz zaten çok akıllı bir ikiliyiz.
Evet.
He he, biliyorum ben, siz çok akıllısınız. Ve tabii ki de en önemli kuralımı söylüyorum. Okula tablet getirmek yok.
Öğretmenim, öğretmenim. O tableti yeni aldım ama ben.
Ben sana demedim mi kızım tabletle oynamak yasak diye. Şimdi bunu saklayacağım ve karnı alıncaya kadar vermeyeceğim sana. Aa, öğretmen gitti.
Evet. Pelinsu sen merak etme. O Scary Teacher'dan intikamımı alacağım.
Nasıl intikam alacağız?
Burada kola var.
Ay ver de içeyim ya. Vallahi dilim damağım kurudu.
Hayır ya, bunu biz çalkalayacağız. Sonra Scary Teacher açtıracağız.
<gasps> Anladım. Ondan sonra da Scary Teacher boom! <laughs> Çok komik bir şaka olacak bence, değil mi?
Çalkala çalkala.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biz eğer bu şakayı yaparsak öğretmen var ya bizi burada kovalar.
Kovalar. Daha bir sürü şakam var benim. Sen rahat ol.
Ya bence var ya hepsini bir günde yapmayalım Esma. Yıl boyunca bütün şakalarımızı yaparız.
Evet.
Hadi ver bir kere de ben çalkalayayım. Ay böyle böyle değil mi? <laughs> Geliyor mu öğretmen?
Geliyor galiba.
Oo, şuna bak, köpük köpük oldu. <laughs> Çok eğlenceli. Ama bunlar tehlikeli işler bak ha. Onu söyleyeyim.
Öyle. Scary Teacher. Ne yapıyorsunuz siz orada?
Scary Teacher öğretmenim. Bizim canımız çok sıkıldı. Birazcık salıncakta sallanalım mı? Hadi gel salıncakta sallanalım. Koş koş. Koş koş çabuk. Ben buna bineyim.
Ben burayı kaptım.
Ben de bunu kaptım.
Ay çok sıcakmış.
<laughs> Hadi binelim. Hadi sallanalım.
Aa öğretmenim.
Öğretmenim, canım benim, canım benim.
Canım benim, canım benim. Sen çok çok pek çok severim.
Seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba.
Sen bir baba. Her şey artık bana.
Her şey oldun artık bana. <laughs> Çok eğlenceli.
<laughs>
Kızlar ne yapıyorsunuz orada? Allah! Kaç kaç kaç. Esmoş çabuk kaç. Esmoş kaç kaç. Ay öğretmenim özür dileriz ya. Birazcık sallandık da şurada.
Öğretmenim.
Beslenme saatimiz geldi mi? <laughs> Evet evet geldi. Hadi bakalım açın çantanızı da bir şeyler yiyin şuradan.
Öğretmenim.
Söyle bakalım Esma.
Ben bu kolayı açamıyorum. Siz açar mısınız?
Ha, kola sağlığa zararlı evladım. İçmesen de olur. Al bunu eve geri götür.
Ya lütfen açın. Ben siz içersiniz.
Ha, benim için mi aldın? Tamam. <laughs> Çok severim bu kolayı. <laughs> Yuppi. Aa, öğretmen deli mi?
Evet.
Ay, Esmoş öğretmen kolayı açıyor. <laughs> Allah! Ne yaptınız kız, üstüm başım berbat oldu. Siz var ya yaramaz ikili, biraz önce ne demiştim size? Şaka yapmak yok demiştim.
Aa, kaç Pelinsu.
Ay çantamızı alalım ya. Ay, bir dakika öğretmenim ya, kovalamayın bizi. Esma beni bekle.
Kaç Pelinsu geliyor.
Allah ben de şuraya doğru kaçayım. Esma yardım et. Ay ben nereye girdim ya, kaybolacağım şimdi Scary Teacher'ın bahçesinde. Esma yardıma gel. Ay, deli öğretmen geliyor. Şuradan saklanayım. Esma çabuk gel. Esma. Esmoş. Allah, Esmoş gitti vallahi. Kovalıyor öğretmen onu. <laughs> Öğretmenim kovalayın kovalayın. Esma Allah bana geliyor. Bir dakika öğretmenim, bir şey söyleyeceğim. Okula benim değildi ki. Allah'ım yarabbim ya. Öğretmenim benim fikrim değil, Esma'nın fikri. Pelin Su evladım koşturup durmasana beni. Ama öğretmenim siz de kovalamayın. Kızım gel bakalım buraya, neden kaçıyorsun? Ya Allah'ım yarabbim, yakalarsa bu kesin beni kilitleyecek Esma. Kaç kaç Esma koş. Allah geliyor. Esma beni bekle, alsana çantanı. Allah'ım.
Aa, geliyor Pelinsu.
Geliyor tabii, hep senin yüzünden ya, başımıza iş açtık.
Senin yüzünden Pelinsu.
Benim yüzümden mi? Ya o şaka yapmak senin fikrindi bir kere şaşkın kız. Hadi gidelim.
Arkanda.
Arkamda mı? <gasps> Geliyor. Eyvahlar olsun. Ders başlamadan bitti yine. Koş koş arabanın arkasına saklan.
Sana bir şey diyeceğim Pelinsu.
Ne diyeceksin? Hiç sesini duyamıyorum ama arkadaşım. Gizlen gel. Çek bakalım Esma. Yeni bir plan kurmamız lazım.
Evet.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ya. Düşün düşün. Nasıl kurtulacağız biz bu öğretmenden ya? Ne oldu?
Pelinsu.
Ne oldu? Aa, İnanmıyorum, öğretmen benim arkamdaymış. Neyse gidin de şuraya saklanayım ya. Ay öğretmen benim sözüme hiç inanmıyor ya. Bütün suçlu Esma diyorum ama anlamıyor ki. Aa, öğretmen gitti. Eyvah yine geldi. <laughs> Seni yakaladım işte yaramaz Pelinsu. Gel bakalım buraya. Ya öğretmenim kulağından çekmesenize ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Esma koş çabuk buradan çıkmamız lazım. Arabaya atla. Kız bunu atla da süreyim ben seni.
Yok Pelinsu.
<gasps> İnanmıyorum.
Aa, açılmıyor.
Kilitlemiş. Galiba burada kaldık.
Anahtar.
Anahtarı bulamayız ki.
Anahtar nerede ya?
Eyvahlar olsun. Scary Teacher bizi kilitledi. Arkadaşlar çabuk gelip bizi buradan kurtarmanız lazım.
Evet.
Ay arkadaşlar bizi nasıl bulacak?